Evet Mehmet abi, ebişkeleri bulduk. Pırnal melkisini bulduk.
Evet.
Balkadını bulduk. Evet şimdi bak abi onu Hasan'la şu sesi bir dinletelim.
Bunun hasadını yapmak bize nasip oldu.
Hafif böyle keman sesi gibi arkadaşlar.
Gıcır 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 gıcır.
Gıcır gıcır ses. Ben mantarımızı anlatayım abi, sen o ara o üçünü daha kesebilirsin. Arkadaşlar mantarımız öncelikle şöyle sağlam bir sapa sahip. Şöyle bakın, tertemiz su akar, sıktığınız zaman sap parçalanmaz. Lameller bu şekilde saptan itibaren yürür. Hafif kenarlı, hafif taraklı kenarları vardır. Bunda biraz belli oluyor, biraz belli olmuyor. Müthiş bir koku. Abi şuradan alttan lamellerden koklayacaksın. Bak bu kokuyu unutmayacaksın.
Çok iyi.
Bu kokuyu Mehmet abi, bunu unutmazsan bu mantarı kesinlikle karıştırmazsın.
Çok iyi. Parfüm olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Oh mis gibi. Bir de arkadaşlar şu orta kısımda bakın şurada bir umbosu var. Şu beyazlık, bir şişkinlik. Mantarımız bakın bu taze çıkmış mesela. Bu sonradan yağmurdan sonra çıkmış. Of, sesi duyuyor musunuz?
Evet.
Gıcır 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 gıcır.